Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 5 Ekim 2022 Çarşamba gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Marmara bölgesi videomuza başlıyoruz. Marmara bölgesimizin kuzey kesimi sağanak yağışlı, güney kesimi daha çok parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 23 derece. Ege bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu ve yağış ihtimali bulunmuyor. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı 30 derece. Akdeniz bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 32 derece. İç Anadolu bölgemizin kuzey kesimleri sağanak yağışı, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 25 derece. Karadeniz bölgemiz tamamıyla yağmurlu. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 23 derece. Doğu Anadolu bölgemizde İç Anadolu bölgemize yakın illerimizde sağanak yağış beklentisi var ve Ardahan'da diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığına baktığımızda 31 derece olduğunu görmekteyiz. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu ve herhangi bir yağış ihtimali bulunmuyor. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 35 derece. Ekranları görebileceğiniz üzere ülkemizin genellikle kuzey kesimleri yağış beklentisi içerisinde, diğer illerimiz, bölgelerimiz parçalı bulutlu. Bu videomuzda 5 Ekim 2022 Çarşamba gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durum programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.